Bir zamanlar Küçük Ay Işığı adında sevimli bir ay yaşardı. Geceleri gökyüzünde parlar ve yıldızlarla oynardı. Bir gün yıldızlardan biri ona sırrını açıkladı. Küçük Ay Işığı, senin gerçek aşkını bulman gerekiyor. Küçük Ay Işığı bu sırrı içinde sakladı ve dünyaya inmeye karar verdi. Yeryüzüne indiğinde ormanda bir küçük tavşan ile tanıştı. Tavşan ona yardım etmeye karar verdi ve beraber maceraya atıldılar. Ormanda büyülü bir kristal göl buldular. Göle baktıklarında yansıyan görüntüde aşkı aradılar. Ancak gölün sırrını çözmek için bir altın anahtar gerekiyordu. Tavşan ve küçük ay ışığı anahtarı bulmak için birlikte çalıştılar. Sonunda eski bir ağacın altında altın anahtarı buldular. Göle geri döndüler ve anahtarı kullanarak gölün içine girdiler. İçeride parlayan yıldızlar arasında gerçek aşkı buldular. Küçük Ay Işığı ve tavşan gölün kenarında dans etti ve birbirlerine sarıldılar. Artık küçük ay ışığının sırrı ortaya çıkmıştı. Gerçek aşkı bulmak, içimizdeki ışığı takip etmekti. Ve o günden sonra küçük ay ışığı her gece gökyüzünde parladı ve yeryüzündeki çocuklara aşkın gücünü hatırlattı.